yirmi Mayıs iki bin on dört Antalya'dayız.
Evet.
Buranın isminiz nedir?
Hasan Güzel.
Hasan Güzel. Üreticimiz burada bu mahsulden önce e, sökmüş olduğu mahsulde rekor gelişim ürünümüzü kullandı. E, neler gördünüz ürünümüzle alakalı? Neler sağladı size domateste?
Ürünü attığım yerle atmadığım sera aynı gün dikildi. on gün on beş gün e, erkenciliği var. Artı kalite ve iriliği var.
Evet.
Yani gözle görünür derecede fark ortada zaten çıkıyor. Ben e, denilenden az attığım halde miktarını mükemmel bir sonuç aldım ve pişman oldum diğerlerine de atmadığımdan.
Evet. Hı hı.
Tabi bilmediğim bir ürün diye başta az kullandım.
Tabii ki.
Hani sadece bir seramda kullandım.
Rekor gelişim ürünümüzü.
Evet, rekor gelişimi ve mükemmel yani.
Verim ve kalitede size artısı oldu.
Hem erkencil hem e, kalitesi ve meyve ağırlığı diğerlerine oranla yüksek ve fark ediyor.
Yüksekti. Satarken
Mutlaka bırak, mutlaka ben hale götürürken bu seranın ürününü traktörün üstüne görünüm güzel olsun diye vagonun üzerine bu seranın ürünlerini koymaya çalıştım devamlı.
size artısı oldu herhalde.
Çünkü hale vardığında tüccar ilk bakışta göze hitap etmesi lazım.
Evet. Evet.
Fark olayında mutlaka elli yüz bana kazanç sağlıyor.
Kullanmayı düşünüyorsunuz herhalde tekrardan.
Muhakkak muhakkak samra işini kaldırdım.
Evet. Samra yerine hı hı,
Samra attığım seradan daha iyi.
Samra attığınızdan daha iyi. Peki o zaman kullandığınızda hastalıklarla ilgili böyle bir direnç kazandırdı mı? Bir gözleminiz oldu mu o yönde?
Seramda bir hastalık olmadı.
Olmadı.
Ama e, ürünün hastalığa bir faydası var mı yok mu?
Ha, nasıldı yani bir şey oldu mu yani bir hastalık vesaire oldu mu, oluştu mu?
Hastalık olmadı seramda.
Direnç, çünkü direnç arttırıcı bir özelliği var.
Evet. Evet, olmadı.
Tabii bir ilaç değildir ama direnci arttırdığı için o yüzden sordum.
Olmadı. Ben sadece ağacın gelişimi ve kaliteli meyve üzerine dikkat ettim. Bunda da yanılmadım yani ürünü verdiğime pişman olmadım.
Teşekkür ediyoruz. E, hayırlı hasatlar diyoruz.
Sağ olun.